Sayın izleyiciler, programımıza hoş geldiniz. Adım Şükrü Bilgiç. Güldeniz'le sohbet yapmak için geldim. Kendimden söz edecek olursam, bin dokuz yüz kırk yedi doğum, Adıyaman doğumluyum. Ortaokulu, ilkokulu, ortaokulu ve liseyi Malatya'da okudum. Sonra Edebiyat İstanbul Edebiyat Fakültesi Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'ni bitirdim. on iki yıl Türkiye'de öğretmenlik, felsefe öğretmenlik yaptım değişik illerde. Daha sonra da daha sonra da Norveç'e taşındım. on yıldır da Bursa, Mudanya, Trilye yöresinde yaşıyorum ve edebiyatla bağlarım devam ediyor. Edebiyat on dört tane kitabım var. Çini Kitap ve Eliz Edebiyat dergilerinde sürekli yazılarım çıkıyor. Ee, sayın seyirciler, sayın dinleyiciler, ben e, şu anda çok e, özel bir konuğumu ağırlayacağım ve size an, konuğumu e, tanıtacağım. Konuğumun adı Güldeniz Akça. E, Daktilo Çocuk Edebiyatı Topluluğu'nun bir üyesiyim. E, bir o grubumuzda şeyler yapıyoruz, e, öykü çalışmaları yapıyoruz. Bu çalışmanın içerisinde e, Güldeniz de en küçük üyemiz olarak Güldeniz de e, var. Ben şimdi Güldeniz'e rica edeyim. Güldeniz kendisini biraz bize tanıtsın.
Evet. Ben Güldeniz Akça, on iki yaşındayım. Yozgat'ta doğdum. Bursa'ya taşındığımızda, e, babam bir öykü grubuna katılmıştı. O öykü yazarken onu görmüştüm ve ben de öykü yazabilir miyim demiştim. Ondan sonra öykü serüveni başlamış oldu.
Evet. Biraz e, ailenden söz eder misin Güldenizciğim?
Tabii, e, annem de babam da öğretmen. E, babam edebiyat, annem tarih öğretmeni.
Şeylerin zengin, kaynakların zengin değil mi?
Evet.
<laughs> Seni besliyorlar değil mi? <laughs> Çok güzel.
Evet.
E, peki sen Gülden sosyal medya kullanıyor musun?
Yani Instagram, Twitter gibi kullanmıyorum ama WhatsApp, Google, YouTube hani o...
Onlar daha çok, onlar daha çok etkili.
Evet.
Ee, sana göre sosyal medyanın bir yararları, zararlarını şey yapabilir misin bize?
Evet.
Söyleyebilir misin bize Ahmet?
Ee, yararlarından, e, mesela araştıracağımız bir bilgiye ya da, e, hani istediğimiz bir şeye kolayca ulaşabiliyoruz. Örneğin ben hani çok resim yapıyorum. Hani bir şey çizeceğim zaman referans almak için internetten çok bakarım ama zararlar olarak, e, mesela sosyal medyadan insanlar sanal arkadaşlar edinebiliyor. Ve, e, hani sanal arkadaş edindikten sonra gerçek dünyadan uzaklaşabiliyorlar.
Anladım. Peki. Sen şimdi ilk defa duyuyorum. Sen şimdi bir de resimle mi uğraşıyorsun?
Evet.
Ee, Keman, öykü yazmak, bir de resim mi?
Evet.
E ne olacak? Nereye gideceksin böyle? <laughs> Peki e, Güldeniz ne olmak istiyorsun? Yani bir baktığımda güzel şeylerim var, hobilerim var. Resimle uğraşıyorsun. Öykü, çok güzel öyküler yazıyorsun. E, keman çalıyorsun. Seni dinledim bu e, gün e, biz hazırlıklı değildik aslında, daha önceden planlasaydık sen kemanla bize bir gösteri de yapardın.
Güzel.
E, peki bu bütün bu şeylerin içerisinde e, ne olmak istiyorsun? Yani meslek olarak seçtiğin bir şey var mı ya da düşündüğün bir şey var mı?
Evet, aslında biraz karışık. Üç tane meslek var kafamda. Eee, öncelikli olarak tabii tıp düşünüyorum. Onun yanında, eee, hobi olarak oyunculuk da yapabilirim veya yazılım mühendisliğini de düşünüyorum.
Düşünüyorsun. Oyun, oyunculuk nereden geldi? Yani nereden çıktı bu oyun?
Eee, aslında ben çocukluğumdan beri, eee, hani, seviyorum böyle bir dizide oynayayım, evet, bir filmde oynayayım ya da eee, hep hoşuma gidiyor.
Oynamayı falan öyle mi? <laughs> Dizide oynadın. Hmm.
O yüzden o da sürekli ve aklımda.
Ha, o da sürekli aklında. Peki önce yani tamam tıp e, konusunda anlaştık. Yani sen meslek olarak tıpı seçiyorsun ama peki bu şeyler arasında, bu hobilerin arasında yazarlıkta çok başarılısın, çok beceriklisin. Değil mi? Ben yani gördüğümüz o. Sen ne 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 yazdın bu yani öykü konusunda neler yazdın? Nerelerde bulundun? E, kitapların var mı? Bu konuda şey edebilir misin? Bize biraz bilgi verebilir misin?
Iıı, tabii.
Ha.
Eee, yazmaya ikinci sınıfta başladım. Dördüncü sınıfta, eee, tabii ben öykü, masal tarzı şeyler yazıyorum.
Hmm.
Eee, daha çok, eee, ilkokul, ana sınıfı için, eee, ilk kitabım olan Güneşlenen Dondurma, eee, çıktı ilk olarak. Sa- tamamen, eee, kendi öykülerimden oluşuyor.
Evet, o kitabı gösterebilir misin? Böyle kameraya bir gösterebilir misin?
E, tabii. Güneşlenen Dondurma böyle.
Evet, kameraya göster. Evet. Hmm.
Eee, ondan sonra, eee, gruptan tüm yazarlarla birlikte içinde benim de iki öykümün yer aldığı Sihirli Öyküler kitabı on Yazardan Sihirli Öyküler, o da, eee, çıktı.
Hmm. Hmm. Evet. Evet.
Son olarak, eee, yine, eee, yazmaya devam ettim ve, eee, ana sınıfları için olan, eee, bu da Karahindiba adlı seriden ol serinin içinden kitabım.
Hmm. Evet. Evet. Sayın izleyiciler, ben e, işte, e, Güldeniz'in e, Güneşlenen Dondurma öyküsünü okudum. Öteki öykülerini de okudum da bana göre mükemmel, e, inanılmaz güzel bir öykü. yedi yaşında başladı. on iki yaşında, on üç yaşında şimdi ve iki kitabı var. Bir de ortak kitabımız var. O, o kitapta ben de var mıyım?
Evet.
Ben de varım. Ortak, evet. Biz ortak arkadaşız bu konuda. E, bu benim için çok e, sevindirici.
E, ayrıca bu gelecekle ilgili e, ümitlerimi e, şey yapan, hayallerimi böyle süsleyen bir genç kızsın artık. E, gelecekle ilgili çok şeyim var. Yani çok umutluyum senden dolayı. Ve biliyorsun bizim bir de yarışmamız oldu. Daktilo e, Çocuk e, Edebiyatı Topluluğu'nun bir yarışması oldu. E, bu yaz e, ve dergiler platformu ile birlikte, Çek Sanat'la birlikte bizim bir şeyimiz oldu biliyorsun. E, bir öykü yarışmamız oldu. Senden sonra da o öykü yarışmasında ödül alan arkadaşları acemiliğimizi atalım. Ondan sonra o öykü e, yarışmasında derece alan arkadaşlarımızı da davet edeceğiz. E, bu nedenle e, gençlik e, ve özellikle e, ilginç bir şey oldu. Öykü yarışmasında e, öykü e, ödül kazanan bütün şeylerimiz, çocuklarımız, gençlerimiz hepsi kız çocuğuydu. Bu bizi e, kadınlarla ilgili de e, son derece umutlandırıyor, son derece sevindiriyor. E, o nedenle şimdiden yolunuz açık olsun diyeyim. Sana başka bir soru sorayım. Bakalım ne diyeceksin. Ee, bu konuda yani yazarlıkla ilgili e, yazarlıkla ilgili ideallerin nelerdir? Yani yazar olarak tamam tıptan söz ettin, yani meslek olarak ama yazarlık, asıl yazarlıkla ilgili bizi şu anda bizi ilgilendiren alanla ilgili ideallerin nedir? Ne, ne nasıl bir yazar olmak istiyorsun?
Eee, büyüdüğümde, eee, özellikle, eee, ülke ve dünya çapında da olursa neden olmasın, eee, bilinen bir yazar olmak istiyorum. E, çünkü insanların, hani, yazdığım şeyleri okuması, eleştirmesi benim hoşuma gidiyor.
Hmm.
Evet.
Senin hoşuna gidiyor.
Evet, bu neden eee, bu nedenle, eee, büyüdüğümde özellikle bir tane roman, otobiyografi, eee, romanım olsun istiyorum.
Yani evet, dinliyorum.
Kendi hayatımı evet, yazdığım.
İstiyorsun, kendi hayatını anlatacaksın. E senin hayatın çok düzgün gidiyor. Anne, baba, aile içerisinde çok düzgün gidiyor. Neyini yazacaksın sen şimdi? <laughs> Yani nasıl düşünüyorsun böyle?
Eee, aslında
Nasıl? Ha.
yaşadığım ilginç olaylar olabilir. Hani, onları özel kullan ya da günlük tarzında, hani, günlük gibi yazılmış tarzda olabilir.
Olabilir, anla, olabilir. Anladım, anladım, anladım. Sen şimdi ama sen şimdi bizim için büyük bir yazarsın. Ee, yaşına rağmen e, büyük bir yazarsın. Bu yaşta böylesine eserler üretmek kolay kolay değil. E, dolayısıyla sen zaten büyük bir yazarsın. Bu nedenle e, şeysin yani yolun açık e, diye düşünüyorum.
Evet. E, Güldeniz, ne tür kitaplar okuyorsun? E, yani böyle yazarken okuduğun kitaplar da var mı? Ya da okumaya karşı şeyin nedir? İlgin nedir?
Ya, okumayı çok seviyorum.
Okumayı çok seviyorsun.
Evet, eee, bayılıyorum. Daha çok, eee, fantastik, macera, kurgu tarzı kitaplar okuyorum.
Okuyorsun.
Evet.
İleride acaba şey olur mu? Bu değişir mi? Yoksa hep böyle mi gider?
Aslında tabii farklı, hani, kitap türleri okumak, tanımak, hani, eee, kendim, hani, nasıl kitapları en çok seviyorum gibi keşfetmek güzel. Hani Evet.
Güzel bir şey. Evet, evet. Peki kitap seçimini nasıl yapıyorsun? Yani bu bizim ülkemizde biraz zor bir şey, zor bir alan. Kitap seçimi, çok değişik kitaplar var, çok çeşitli kitaplar var. Bunların işte beğenilen, beğenilmeyen e, kitaplar var ya da işte herkes kendisine göre bir şeyler seçiyor. Peki sen nasıl kitap, e, yani ailen mi sana yardım ediyor, arkadaşların mı, yalnız başına mı, öğretmenlerin mi? E, kitap seçiminde nasıl bir yol izliyorsun? Belki senin yaşındaki arkadaşlarına şey olur, bir e, örnek olur.
Evet. Eee, aslında daha çok arkadaşlarım ve kendim yalnız seçiyorum. Çünkü, eee, hani, yaşıtlarım oldukları için, hani, benim neler seveceğimi ya da, hani, onlar neler seviyorsa zevklerimiz benzer olduğu için, eee, çoğunlukla, hani, onlardan tavsiye alarak, eee, ya da bazen öğretmenlerimden, ailemin de tavsiyesi oluyor tabii, eee, kitap seçimi yapıyorum. Ama, eee, hani, mesela genel olarak beğenilen kitaplardan okuyup da, hani, pek hoşuma gitmeyen kitapları ya da, hani, çoğu kişinin, hani, hoşuna gitmeyip de benim okuyup ş eee, beğendiğim kitaplar oluyor.
Hı. Oluyor, anladım.
Evet, bu yüzden, hani, onu nesnel olarak şey yapmak yerine, hani, o kitabın güzel olup olmamasını kendim, eee, bakıyorum.
Anladım. Peki Türk yazarlardan söz etsek, öykücülerden söz etsek, e, senin ilgi alanında, ilgi alanına giren senin e, şeyine takılan, e, merceğine takılan yazarlardan kimden söz edebilirsin?
Eee, aslında, eee, Elif Şafak var. Aziz Nesin de önemli yazarlardan birisi.
Hmm.
Eee, çok gerçekten, hani, eskiden yazılmasına rağmen hâlâ güncelliğini çok güzel, mizah anlayışı özellikle çok hoşuma giden bir yazar.
E, evet. Peki yabancı yazarlardan söz edebilir miyiz?
Evet, eee, Jack London, eee, Stefan Zweig, özellikle Satranç kitabını daha okumadım ama çok, hani, çok, eee, okunulan, çok beğenilen bir kitap. Jack London'ın da Beyaz Diş kitabı özellikle beni çok etkilemişti, çok sevmiştim o kitabı.
Değil, beyaz. O kitabı çok sevmiştim. Peki. E, Güldeniz, bu iki kitabın var demiştim. Bir de ortak kitabımız var. O ortak kitabı da ben e, seyircilerime göstereyim. E, Güneşlenen Dondurma e, kitabın. E, peki bize bir şey verebilir misin? Bir örnek okuyabilir misin? Kısa bir çalışmalarından okuyabilir misin bize Ahmet?
Hı hı. Tabii ki.
Hadi bir bak.
Evet.
Buyurun. Ha, ben kitaba el koydum. Tamam.
Okuyacağım öykünün adı Masal Keşfi. Eee, başlıyorum. Gece olmuştu. Sokak lambaları yanmaya başlamıştı. Günün bütün yorgunluğunu şimdi üstünden atacaktı. Hazırlanıp yatağına girdi. Tuğba annesinin keyif dolu masallarını dinlemeye hazırlandı. Bir varmış bir yokmuş. Uzun zaman önce şekerden bir dünya varmış. Burada yaşayan Ayça yemek yerine tatlı yer, su yerine çikolata içermiş. Bir gün hep aynı şeyleri yemek ve içmekten bıkmış. Farklı yiyecekler tüketmek istiyor ve gerçek dünyadaki sudan içmeyi arzuluyormuş. Ayça bunu arkadaşları Ayı Charlie, Fil Groş ve Melis'le paylaştı. Onlar da Ayça'nın bu düşüncelerine katıldılar. Hep birlikte hayali gezegenden dünyaya ışınlandılar. Orada yaşamaya karar verdiler. Ne yazık ki burada ka- kanunlar farklıydı. Her şey para denen araçla alınıyordu. Ayça ve arkadaşlarının elinde para olmadığı için su ve yemek alamadılar. Gide gide bir ırmağa rastladılar. Burada balıklar da vardı. Onlardan bol bol yakaladılar. Yanlarında bir kovada su aldılar. Tekrar hayal dünyasına döndüler. Charlie, keşke börekten de alsaydık dediği anda önlerinde koca bir tepsi börek geldi. Ayça, tabii ya burası hayal dünyası. Yeter ki isteyelim. Aslında gerçek dünyaya bile gitmeye gerek yoktu dedi. Annesi Tuğba'ya masalın burada bittiğini söyleyerek odasından ayrıldı. Tuğba kendi kendine bu masal burada bitemez. Tamamlama sırası bende diyerek gözlerini kapayıp hayallere daldı. Ayça ve arkadaşları mutlu mesut yaşarken dünyaları parçalanmaya başlamıştı. Çünkü burada hayal kuran çocuklar artık büyüyordu. Bu nedenle uçmak gibi şeylerin gerçekliğine inanmıyorlardı. Groş, acilen taşınmalıyız. Hayal kuran çocukların olduğu bir dünya bulmalıyız dedi.
Evet. Kutlarız seni Güldeniz.
Teşekkür ederim.
Çok güzel. Ee, peki Güldeniz, bu kemandan söz ettik değil mi? Biraz e, kemanla ilgili, müzikle ilgili, bu ilginle ilgili, müzikle ilginle ilgili e, bir şeyler söylemek ister misin bize?
Evet.
Hmm.
Ee, müzik dinlemeyi çok seviyorum. Bu yüzden hani özellikle piyano, keman, gitar tarzı e, e, müzik aletlerine de ilgim var. Zaten çok önceden şu an unuttum ama e, birkaç yıl oldu.
Hmm.
üç dört yıl falan. E, bir yıl ya da evet bir yıla yakın bir süre piyano çalmıştım.
Hmm.
Sonra e, sadece kemana döndü.
Hmm.
E, şu ana kadar e,
İyi.
Kültür merkezinde, eee, bir tane konser vermiştim ve, emm, Sanat Sokağı açılışında da keman çalmıştım.
Ha, evet. Ha. Ver, vermiştin. Ay ne güzel. Keman çalmıştır. Peki. Keman konusunda da müzik konusunda da başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, geldik spora. Senin öyle sporla pek e, aranın iyi olmadığını duymuştum kuşlardan. Hani sen şey seviyorsun ya. <laughs> Evet, o konuda ne diyeceksin?
Eee, aslında spor, yani bir konuda böyle profesyonel bir s- sporcu olmayı isterdim ama çok küçük yaştan başlayamadığım için, hani, şimdi başlasam bile aşırı ilerleyemeyeceğim bir, hani, konu.
Hmm.
Emm, pek spor yapma alışkanlığım yok doğrusu. Hani, olsaydı çok güzel olurdu cidden.
Evet.
Hani, he sporculara hep böyle hayranlıkla bakmışımdır.
Bak bakıyorsun.
Evet.
Evet. Peki.
Ama maalesef benim bu konuda pek bir, emm, şeyim yok, tecrüb-
Hmm. Tercüme. <laughs> Şimdi sorun nedir biliyor musun? Sen çok e, küçük yaşta büyüdün. Yani on iki on üç yaşında e, iki öykü, e, iki kitap sahibi olmak olduğun için sen kendini işte gecikmiş gibi hissediyorsun ama aslında tam ideal bir yaştır spora başlamak için. Yani ya da orada işte yürü, en azından bir yürüyüş yaparsın dağda, kırda, bayırda. O konuda e, sanırım sen şey yaparsın. Bu konuda da o konuya da el atarsın diye düşünüyorum. Böyle değişik görüşler var eğitim konusunda, eğitimin nasıl gittiği konusunda, eğitimin sorunlarıyla ilgili bir e, bu sorunların içerisinde olan ve geniş ufku olan birisi olarak, yani böyle dünyayı çok e, iyi gözleyen e, birisi olarak, öykücü olarak siz eğitimin e, durumunu nasıl görüyorsunuz? Yani e, neler çok güzel ya da neler iyi gitmiyor eğitimde gibi böyle bir soru sorabilir miyim sana?
Tabii.
Ben uzun zamandır uzaklaştım. Yani ben on iki yıl öğretmenlik yaptım ama e, şimdi uzağım. E, bir bakalım şimdiki genç arkadaşlarımız eğitim, içinde bulundukları eğitimi nasıl görüyor? O konuda e, merakımı giderirseniz sevinirim.
Eee, eğitimin güzel yanları var.
Hmm.
Emm, örneğin <chuckles>
Hmm.
Kendimi geliştirme fırsatı fırsatı buluyorum. Mesela okulumuzda drama kulüpleri, ya yani eee, gibi, hani, çeşitli sosyal aktivitelerin olduğu, eee, hani, derslerimiz olduğu için bu yandan güzel.
Hmm.
Emm, ama
Çekinmeden söyleyin yani ama ama arkasını gel.
<chuckles> Bu konuda pek bilgi sahibi değilim.
<laughs> Sen şimdi ne, nedir zor olan, yani okulda senin için zor olan nedir? Yani biz de öğrenciyken zorluklarımız vardı, işte sıkıntılarımız vardı. Bazen okulu çok severdik, bazen okula gitmek istemezdik, e, bazen sevmezdik. O anlamda e, soruyorum. Yani nedir?
Yani bir sorun olarak değil ama, eee, okul, eee, mesela sınavlar, eee karnemizin sınava göre notlandırılması yerine, eee, hani, ders içindeki başarımız, hani, tek sınavda atıyorum, hani, eee, Türkiye'de, dünyada çok iyi bir yere gelebilecek, eee, bir öğrencinin sadece bir sınavla, eee, hani, geleceğinin, hani, çoğunun belirlenmesini doğru bulmuyorum.
Hmm. Hmm. Doğru bulmuyorsun. Peki sınavları kaldırsak nasıl olur? Yani sınavsız olsa nasıl olur? Olur mu sence? Olabilir mi böyle bir şey?
Bence olabilir.
Sence olabilir, evet. Ama bunu uygulayan, yani sınavsızlığı uygulayan e, şeyler var, ülkeler var. E, yani en azından sınavla şey yapmayan, yani sınavla değerlendirme yapmayan, sınav yapılıyor ama sınavla değerlendirme yapmayan. Örneğin işte e, Norveç'te e, üniversite sınavları yok. E, ortaokuldan itibaren aldığı değerlerle e, istediği yeri seçiyor. E, ulaşamadı ya da e, yani şeyleri yetmiyorsa da, değerlendirmeler yetmiyorsa da o alanda biraz daha çalışarak istediği yere gidebiliyor. Yani sınavın bu şekildeki bir sınavın sıkıntı olduğunu artık dünya anlamış ve o sınav olayından vazgeçmek istiyor. Senin de temennin böyle değil mi? Evet, bu konuda böyle. Peki Güldeniz, son olarak söyleyeceğim bir şey var mı?
Evet, eee, başta Şaban öğretmenim olmak üzere, eee, Şükrü Bilgiç öğretmenime, eee, Aymen öğretmenime ve, eee, grubumuzdaki diğer tüm öğretmen, öykücü arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum.
Babanı da say ama.
<chuckles> Evet, o babam da dâhil.
<laughs> Mesut, Mesut Akça, babanı da say.
<chuckles>
Birlikte çalıştığımız değil mi?
Evet.
Birlikte öykü çalışması yaptığımız Daktilo Çocuk Edebiyatı Topluluğu üyesisin sen de. Ve biz çok şanslıyız bu konuda. Programa katıldığın için e, teşekkür teşekkür ediyorum. E, senin için böyle yetenekli, güzel ve ufku geniş olan, gelecekle umudu e, birleştiren e, bir genç kızla program yapmak benim için büyük bir şey oldu, büyük bir gurur oldu. Sana e, başarılar diliyorum. Önümüzdeki yaşamında başarılar diliyorum. E, sayın e, izleyiciler, size de programımızı izlediğiniz için teşekkür ediyorum.